Yeni zerger elə bilib ki, siz oğrusunuz, onun için de polis çağırıbdı, hə?
Ya bu salak spor böyle hırsızlık meselesi, hırsızlık meselesi diye konuşa konuşa adam kıl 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 kıllandı yani.
Allah Allah ya. O zaman şimdi kuyumcu paranoyak suçlu olan benim. Öyle mi Kemal?
Kes lan kes. Cazibe sen de hala o küpeleri böyle takıyorsun kulağında ya.
Aa, niye takmayayım?
Ne demek niye takmayayım ya? Simge bu, belli mi olur? Tak diye böyle baskına gelir, o kulağında görecek küpeleri, gene depreşecek, kovmaya kalkacak falan filan.
Gelsin görek. Bakalım kimin evinden kimi kovacıymış.
Cazibe Allah aşkına bir de sen arızaya bağlama, gözünü seveyim ya.
Mence o sarı qara Fatma küpeleri otanda bir yere gizleyibdi.
Canım olur mu öyle şey ya? Niye gizleyip de senin üstüne alsın ki Cazibe çaldı desin? Ne alakası var?
Gözü mənə götürmədiği üçün.
Şimdi baktığınız zaman...
Bakma kardeşim. Bakmanı yasaklıyorum. Bir süre, uzun bir süre bakma. Tamam mı? Bakma kardeşim, lütfen.
İyi canım bakmayız. Allah Allah.
Git şu kapıya bak.
Yok ya. Sen de bana bakmama cezası verdin Kemal. Hiçbir yere bakamam kusura bakma.
<laughs> Vay be, pepeleğe bak. Alıngan pepelek. Bir de alınıyormuş yani ha. Artist. Akşam neşemiz Peker Pekmez şu anda kapıda ve inanır mısın hala kör.
Ne? Kör mü?
Evet, şimdi kör numarası yapıyor.
İndi nə edəcəyik?
Ne diyecek? Pişman edecek. Sen şimdi içeriden yiyecek bir şeyler getir, dibine kadar intikam alalım.
Kemal börek var, olar.
De, yenge bey, hadi varsa bana da şöyle biraz börek getirsen de ben de böyle üflesem ya.
Kardeşim bak, pekmeze ikram edeceğim böreği pek yemek istemezsin ama sen bilirsin gene, ben sana söyleyeyim.
Ben de başa düşmedim.
Açıyorum. Peker Bey.
Ha, ha! Kemal! Kemal'si bu ses! Bu ses Kemal'i! Kemal sen misin Kemal?
Ta kendisi efendim, benim.
Ah, kusura bakmayın. Göz göre göre yanlış geldim. Ama neyse gelmişken bir 5 dakika oturuvereyim bari.
Buyurun ben sizi bir oturtayım. Buyurun.
Nereye doğru?
Buyurun, buyurun. Buradan efendim, buyurun.
Hı hı.
Heh, koyun totoşu.
Kemal'cim nasılsın görüşmeyeli?
Vallahi ne olsun, görüyoruz işte.
Ne güzel, ne güzel.
Geçmiş olsun Peker Beyciğim.
Bu sesi tam olarak bir anımsıyorum ama. Canım tam olarak ad neydi senin?
Barış.
Bak Pepelek, görmüyorum görmüyorum ama inan ki görmezken bile senden nefret ediyorum. Seni hiç sevmiyorum. Adeta seni böyle şişe geçiresim geliyor biliyor musun?
Eksik olmayın Peker Bey.
Sayın Pekmez, doktorunuz bu geçici körlük hususunda ne diyor acaba? Ne zaman geçermiş?
Allah kimsenin başına vermesin Kemal'cim ama doktorum bizzat bana şu açıklamayı yaptı. Geçicidir dedi. Bu körlük geçer dedi. Ne zaman geçeceğini Allah bilir dedi. İnşallah geçecek. İnşallah eski günlerime döneceğim Kemal'cim. <laughs> Kemal.
Peker Bey, ben buradayım.
Kusura bakmayın Kemal'cim. Körüm ya. Görüş mesafesi sıfır. Neyse siz beni gale almayın. Kendi aranızda bir takım el kol hareketleri yaparak anlaşabilirsiniz. İşaret diliyle. Siz anlaşın. Ben görmüyorum ya. Beni burada yokmuş gibi kabul edin. Rahat olun. Koy verin gitsin.
Tabii, tabii efendim.
Ya bismillah.
Allah, ne oluyor be?
Ya benim ayağım bir yere mi geldi Kemal? Tam olarak hissedemedim ama bir yere mi ayağım çarptı? Kusura bakmayın görmüyorum.
Yok efendim, ben tam önünüzden böyle geçiyor duydum da. Öyle ayağınız deyiverdi işte.
Bak evladım, sen sen ol. Allah göstermesin öyle her yerden geçiyor duyduğum dumun dersen bir gün şeytan dolduruverir, görürsün.
Tabii, tabii.
Hoş gelmişsiniz Peker Bey.
Oo Yahşi be cacıcım, nasılsın? İyi misin çocuğum?
Size börek getirdim.
Ah çok teşekkür ederim. Ben de zaten çok acıktıydımdı. Niye zahmetler ettiniz?
Aa, hiç zahmet olar.
Karıcığım, istersen ver böreği ben Pekmez Bey'e kendim ikram edeyim. Sen zahmet etme.
Kemal, sen şimdi tuvaletten çıktıydın da elleri yıkamış mıydın?
Ay yıkadım tabii canım. Yıkamaz olur muyum ya? Herhalde yıkadım. <laughs> Buyurun efendim. Ay, ay elimden şey oldu, dur ha. Dur böreği ben şimdi vereceğim kendisine. Yala yala. Ha? Ha? Hepsi.
Çok yaşa Kemal.
Siz de görün efendim, siz de görün. Ha?
Bir an görür gibi oldum ben ya. Aa, yok gene gitti görüntü, gene gitti ya.
Buyurun efendim, yemez misiniz?
Yok, teşekkür ederim ben tokum Kemal'cim.
Aa, niye ki? Yoksa bir şey gördünüz?
Ah Yahşi Becacıcığım, ben ne göreyim, körüm zaten ben. Tokum.
Aa, hiç elə şey olar, bayaq acam demiştiniz. Yemezseniz yüreğime değersiniz.
E tabii canım. Demin açım demiştiniz.
Evet Peker Bey, afiyet olsun, buyurun buyurun.
Şimdi siz görmüyorsunuz, yiyemezsiniz falan. Ben size yardımcı olayım. Açın bakayım ağzınızı. Aç, aç. Aç, aç. Ha? Ham yap. Oh! Oh vallahi beşamel soslu.
Kola da için.
E tabii tabii, kuru kuruya gitmez o şimdi. Kolayla bence onu böyle aşağı doğru yollayın efendim. As yeah.
Buyurun efendim, kola.
Asitli. Neyse efendim. O şemer soslu börek çok güzel olmuş. Ben izninizi isteyeyim. Manidar merak eder şimdi beni.
Aa, haraya. Daha kahve pişireceğim.
Durun ben size kapıyı açayım. Buyurun buyurun.
Her şey için teşekkür ederim Kemal'cim.
Rica ederim efendim. Buyurun kapıyı açtım. Gidebilirsiniz.
Emin misiniz kapının açık olduğuna?
Efendim eminim. Siz şimdi körsünüz de görmüyorsunuz tabii. Ardına kadar açık. 8 adımda dairenize varabilirsiniz.
Çok teşekkür ederim.
Rica ederim buyurun.
Allah'a ısmarladık. Güle güle.
Sayın Pekmez, buradan giderseniz daha kestirme olur.
Teşekkür ederim. 1, 2, 3. Aa!
Ay! Ah görünmez kaza görüyor musun? Al işte bak, Ceyran ne yapmış böyle kapı kapanmış bir anda.
Kemal, sayende görmeye başladım Kemal.
Ha?
Görüyorum Allah'ım.
Güzel.
Çok sağ ol.
Geçmiş olsun. Peker Bey, gördünüz değil mi?
Canım. Gördüm, gördüm.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Seninle sonra görüşeceğiz Pepelek.
Gösterdim gününü ona, gösterdim.
Benim için sen bir direm, bana dön derler dönmirem. Yahşi gelin evlenmirem, yok ay balam ben evlenmirem. Benim için.